Hollanda'da tarım ve hayvancılıktan sorumlu Devlet Bakanı Hans Bleeker, mezbahalarla İslami ve Yahudi organizasyonlar arasında yapılan görüşmeler sonucu yeni bir anlaşmaya vardıklarını belirtti. "Ulaştığımız çözümde hem mezbahalardaki şartları iyileştirdik hem de insanların dini hassasiyetlerini hesaba kattık" diyen Bakan Bleeker, yeni anlaşmada artık öncelikle kasabın kesilecek olan hayvanın dini usullere göre kesilmeye uygun olup olmadığını değerlendireceğini açıkladı. Anlaşmada getirilen şartsa kesimi yapılan hayvanın kırk saniye sonra bilincini kaybetmesi gerektiği oldu. Müslümanlar adına görüşmeleri sürdüren Reşit Bal, Müslümanların helal kesim hakkının korunmuş olmasından dolayı çok mutlu olduğunu belirtti. Yahudi toplumu adına yapılan açıklamada da varılan anlaşma olumlu değerlendirilerek insanların inanç özgürlüğüne, kültür ve geleneklerine dokunulmadan bir çözüm bulunmuş olmasının sevinçle karşılanacağı belirtildi. Bakan Bleeker ayrıca yapılan anlaşmayla hayvanlar için partinin önermiş olduğu helal kesimin yasaklanması teklifine gerek kalmadığını söyledi.